Bey, şimdi Mursi göreve geleli bir yıl oldu. Büyük beklentiler vardı, umutlar vardı. Ama şimdi bir yılın sonunda ne oldu, nasıl oldu, neden onu iktidara getiren halk şimdi istifasını ister oldu ve sonrasında da ordu darbe yaptı.
Halk.
Şimdi burada aslında Mursi de sorgulanıyor. Mursi'nin yürüttüğü politikalar, yaptığı işler, halkta neden böyle bir hayal kırıklığı ortaya çıktı, hataları. Şimdi en başta tabii bir kere bir kayıt düşerek başladık. Siz de öyle başladınız. Ne olursa olsun darbe yanlış, kötü ve olmaması gerekiyor deyip ama hani bu kaydı düşüp de sonra bir amayla başlayıp
Darbenin aması olmaz Seda Hanım, bakın darbenin aması olmaz. Yani sorgulayacağız, siz soru sormak zorundasınız ama.
Mursi'nin iktidarını şu bir yıllık süreci sorgulamak da gerekmiyor mu? Darbeden bağımsız tabii ki, yani darbeye bir gerekçe teşkil etmeden, öyle göstermeden.
Bakın Mursi Mısır'ı bataklığa batırsa yine de devrileceği yer sandıktır. Şimdi dün akşamdan beri bizim basını çok izliyorum. Dün akşam bazı televizyon kanallarında bazı gazeteciler Recep Tayyip Erdoğan artık Gazze'ye gidemez diye zil takıp oynadılar. Recep Tayyip Erdoğan Gazze'ye gider arkadaşlar, siz hiç kendinizi üzmeyin. Recep Tayyip Erdoğan Gazze'ye bütün Orta Doğu İsrail tarafından işgal edilse yine Recep Tayyip Erdoğan Gazze'ye gider. Değil Mısır'da Mursi devrilse. Onun için boşuna sevinmeyin. Mursi devrildi. Dün akşam bir kanalda Türkiye'de Mursi devrildi, sıra Türkiye'dekinde. Veya şöyle bir başlık bakın stargazete.com'da var. Artık bunu insanlık onuru dışında değerlendirmek lazım. Mısır'ın Tayyip'i devrildi. Televizyon bu başlığı atıyor Türk basınında. Şimdi bütün bunlara baktığınızda zihniyetin nasıl kokuştuğunu içeride ve dışarıda ve bu kokuşan zihniyetin aslında nasıl yerleşik düzene, küresel düzene alet olduğunu herkesin görmesi gerekiyor. Bakın tekrar ediyorum. Bir lider ülkeyi bataklığa soksa düşeceği yer sandıktır. Tankın önü değildir. Bunu artık herkesin idrak etmesi lazım. Dün akşam Türkiye'de maalesef bazı gazeteciler, bazı akademisyenler ve bazı kamuoyunda öne çıkmış figürler askeri darbeyi destekleyen konuşmalar yaptılar televizyonlarda. Ben bunu bir vatandaş olarak dehşetle izliyorum.
Evet. Ben
Dehşetle.
son derece